Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir yıldızdan beş yıldıza kadar e, tır oyunlarını oynayacağız. bir ve iki bulamadım bir türlü lan. Orman çocuğu. Neyse biz oyunumuza başlayalım. Şuna başlayalım. Lan. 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 Lan dur. Aa! Bana vereceğin şeyi. Lan bir de yapıyorum. Anam, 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 yara yedim anam. Dan da ben de bunu çalmasam biter. Ulan ilerlemeye çalışıyorum. Allah. Neyse arkadaşlar bir tane daha oyunumuza ona geçiyoruz şimdi. Ulan şimdi ikinci oyunumuza geçiyoruz. Bu da bir üç yıldız oyun. Öbürü de üç yıldızdı. Neyse ne.
Ulan. Tam bu olur teslim edeceğim. Tam oyna. Lan oynayacağım. Oh be, beşten kurtulduk sonunda. Mesela lan gelmiş. Lan ilerle lan lan oğlum geçsene. Neyse lan benim puanım diğer, diğerin puanı ise iki, bunun puanı ise üç. Diğer oyuna geçiyoruz. Lan. Vallahi diğer oyuna geçtik. Bu dört yıldızlık bir oyun. Oğlum açılsana. Lan duyuyor musun lan? Lan oğlum bak bir veririm ha. Oğlum bak açıl bak dövmeyeyim.
Açıldı. Tamam, new game yedim. Ben ne oldu şimdi? Aa, ne oldu? Ama sen niye ilerlemiyorsun lan, anlamıyorum sen. Oh be, gidiyor sonunda. Neyse ne lan, şu ağaçtan in. Neyse ne, benim puanım buna dört yıldız. Diğer oyuna geçiyoruz. Neyse ne, bu on son oyunumuz. Bu da en iyi oyunlardan biri. Vallahi. Olan uykum çok var ve Türkiye oradan gitti. Ekleniyor şu an. Multiplayer player oyunu oynayacağım. Evet. Burası mi? Bekle lan. Şirketimin adını buldum. O bu bir dakika. O D Amınoğlu Ticaret. Evet. Amın oğlu Ticaret. Evet, Amınoğlu Ticaret yaptık. Ha, sus kapatacağım. İstanbul, evet, adam başı. Ha. Multiplayer halini oynayacağım. Siktir git. Sunucuya bağlan buraya. Hadi baba yiğit. Yürü Abdülcabbar. Yürü oğlum. Abdülcabbar değil, eşek herif. on kişi, dokuz kişi. Amınoğlu ticaret. Amınoğlu ticaret. Amınoğlu ticaret. Biz ticaret ettiğimiz hayırlı uğurlar olsun. Tabii ki de ben yani aynen. Ne diyeceğim lan ben? Çiçek kesin değil be. Eee, ben onu geri almazdım, para kazanmayı biliyorum. Ananı bir kasıp durmasana. Oğlum bundan ne yaşadığını diyorum lan ben? Ulan bir oyuncu göremedim gitti be. Eskiden ordu taraflarında çok olurdu.
Aa, Baba Piro. Ona ben o da yeni başlamış lan. Baba Piro çıkarım lan. Oğlum ne yapıyorsun Baba Piro? Baba Piro'nun internet zayıf. Fazla ceza yememek için bundan kaçıyorum. Umurumda değil ya, almıyorum geri. Mega Lostik. Burası benim memlekettir. Siktirin gidin. Allah benim memleketime girer aşağılamadan. Allah benim memleketim. Biz de tırcıdayız. otuz bir yıldır biz burada çalışıyoruz. Lan neyse arkadaşlar, bir videomuz sonuna geldi. Ne göre size görüşmek üzere. Bay bay.